Yeniden merhaba herkese. Şimdi bu derste artık Web API ile CRUD işlemlerinin nasıl yapılabildiğini göreceğiz. Şimdi ben bunun için bir tane küçük bir database hazırladım. Programming DB isminde ve içerisinde bir tane tablo var Language isminde ve işte burada da birkaç tane kayıt var. Tamam, şimdi bu tablodan veri çekeceğiz, veri ekleyeceğiz, sileceğiz, güncelleyeceğiz. Bakalım bunları Web API ile nasıl yapıyormuşuz. Şimdi ben bunun için bir tane boş bir proje ekleyeceğim. Şuradan Blank Solution'ı seçiyorum. Ve projemin isminde Programming App diyorum. Ekle. Evet, şu an boş bir solution ekledik. Burada data access, yani veri tabanı işlemleriyle API'mizi birbirinden ayırmak istiyorum. O yüzden iki katmana böleceğim. İlk önce bir tane proje ekliyorum buraya. Boş solution'ıma bir tane class library projesi ekleyeceğim. Çünkü bu bana bir DLL üretecek. İsmine de diyorum ki programming nokta data access layer. Tamam, ekle. Şu class'la işim yok. Bunu silebilirim. Buradan ben database işlemlerini gerçekleştirmek için Entity Framework'ü kullanacağım. <clears throat> Ama siz Entity Framework bilmek zorunda değilsiniz. ADO.NET de kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi burada Entity Framework'ü kullanacağım. Bence siz de bilmiyorsanız öğrenin. Yani çok kolaylaştırıyor işlemleri. Programming model diyeyim buna. Burada Entity Framework Designer from Database seçeneğini seçiyorum. Çünkü niye? Benim hali hazırda bir tane database'im var. Bunu projeme dahil etmesini istiyorum. Buradan New Connection dedim. Database'imi seçiyorum. Buradan Programming DB OK dedim. Bana Programming DB Entities isminde app config'e böyle bir şey ekleyeceğini söyledi. Bu önemli. Bunu aklımıza tutalım. Evet, Entity Framework 6 versiyonu kullanmak istiyorum. Buradan zaten bir tane tablom var. Bu tabloyu da projeme dahil et diyorum ve bitir dedim. Evet, Entity Framework benim için database'i class'lara çevirip projeme ekledi. Şu kısmı kapatabiliriz. Burada gördüğünüz gibi Entity Framework ve Entity Framework.SQL Server DLL'lere eklendi projeme. Burada başka benim için şimdilik önemli bir şey yok. Yani Entity Framework yani kısmen biraz biliyorsanız ORM diye geçer. Yani sizin database'inizdeki şu tablonun sütunlarını aslında ne yapıyor? Burada benim için class'a çeviriyor. Tamam, uygun tiplerde. Şimdi Buradan ben bir tane daha class eklemek istiyorum projeme. Bu class'ı da şu language tablosunda CRUD işlemleri yapmak için kullanacağım. Bunun da ismine Language Data Access Layer diyorum. Evet, class'ımı Web API projemden çağıracağım için public olarak belirledim. Şimdi neydi? Programming DB Entities'ti, değil mi? Bu benim aslında database'e bağlantı kurmam için bir class. New Programming Entities deyip bundan bir nesne örneği alalım. Artık burada database işlemlerimi yapabilirim. İlk önce bir tüm language'leri döndürelim. Public, o da IEnumerable cinsten olacak. Language, ne diyeyim burada? Get all language isminde bir metot tanımlayayım. Ve bu metotta return db nokta language. Tamam. Bir de ID ile language bulduran metodu yazalım. O da get language by ID isminde olsun. Bu ne olacak? Dışarıdan bir tane parametre alacak ve geriye return db.language.find id diyorum. Başka create işlemi de yazalım. Public. Bu da geriye bir language döndürsün. Yani eklediğimiz dili geri tekrardan gönderelim. Belki API kısmında kullanabiliriz bunu. Create language diyelim. Bu dışarıdan ne alacak? Bir tane language nesnesi alacak. Ve bunu db nokta language nokta add, bana dışarıdan gelen language'i ekle ve son olarak da bu değişiklikleri kaydet ve bu language'i döndür. Update'i de yazalım. Bu da geriye update ettiği language'i döndürsün. Update language. Şimdi bu dışarıdan bir ID alacak. Hangi ID language'i güncellemek istiyorsun ve dışarıdan yine bir language alacak. Ve burada da güncelleme işlemi yapacağım artık. Db.entry deyip language.state. Buralar artık Entity Framework ile alakalı bilgiler.
Entity state'inde modified olarak vereyim. Yani eğer ki Entity Framework bilmiyorsanız hani gerçekten yani öğrenmeniz gerekiyor. Yani bana göre hani ben sürekli Entity Framework kullandığım için çok kolayıma geliyor böyle. Kaydedelim ve sonrasında kaydettiğimiz language'e döndürelim. Evet, tamam herhalde. Ha, silmeyi unuttuk. Silmeyi de yapalım. Silme geriye herhangi bir şey döndürmesin. Delete language diyelim. Ve yine hangi ID language'i silmek istiyorsun? Burada ne diyeceğim? Db nokta language nokta remove deyip uygun kaydı da bulduralım. Ya umarım bunlar hani anlaşılıyordur. Yani dedim yani Entity Framework bilginiz yoksa hani anlamanız tabii ki biraz zor olacak ama dediğim gibi burada hani ben database işlemleri yaptırıyorum. Siz bunu başka bir teknolojiyle de yaptırabilirsiniz. Evet, benim şu an CRUD işlemlerim tamam. Artık bu DLL'i Web API projemde kullanacağım. Şimdi geleyim. Şuradan bu arada build'i başlattım. Evet, build işlemi bitti. Solution'ıma sağ tıklıyorum ve bir tane daha proje ekleyeceğim. Bu projede Web API projesi olacak. Buna da diyeyim ki programming nokta API oluştur. Empty Web API. Bu işlemleri zaten biliyorsunuz. Evet, API projemde oluştu. Bunu kapatalım. Hatta bunları da kapatalım. Bunlarla da bir işimiz kalmadı. Artık tamamıyla API projemize odaklanalım. Ne yapıyordum? İlk önce geliyordum, bir tane controller ekleyeyim. Web API Empty Controller, ismine de Language diyelim. Oluştur. Tabi aslında bunları yapmadan önce ilk önce ne yapmam lazım? API projeme Data Access Layer'ın DLL'ini tanıtmam gerekiyor. Yani referanslarını eklemem gerekiyor. Buradan API projeme add reference deyip buradan Projects kısmından programming.dataaccess layer'ı ekliyorum. Tamam. Evet, şimdi artık burada bir get metodu yazabilirim. Ne diyeceğim? Public. Geriye ne döndürecek? IEnumerable cinsinden bir language döndürecek.
Language yani çoğuldu. Şuradan namespace'ini de ekleyelim. Ve metodun ismi ne olacak? Get deyip artık ne diyeceğim? Return. Tabii bir de burada ne yapmam lazım? Şurada tanımladığım class'ımdan örnek almam gerekiyor. Ki hani language ile alakalı CRUD işlemlerini yapabileyim. Language Data Access Layer. Şuraya Language Data Access Layer eşittir new. Ve return ne diyeceğim? Language Data Access Layer'ın hangi metodunu kullanacağım? Get all languages. Bir de ID'li olanını yaptıralım. Public geriye language döndüreceğim. Yine metodun ismi get ama bu sefer fark ne? Dışarıdan bir parametre alacak. Ve geriye return ne diyeceğim? Language data access layer nokta get by id deyip bana gelen parametreyi gönderiyorum. <clears throat> Aynı şekilde yine create'i de yapalım. Daha doğrusu post'u da yapalım. Public bu geriye ne döndürecek? Tamam, language döndürsün şimdilik. Language post diyorum. Bana dışarıdan bir language nesnesi gelecek. Artık burada bir form dolduracak kullanan kişi. Ve artık burada ne diyorum? Language data access layer nokta create language deyip language'i ekliyorum. Ve tabii ki bu eklediğin language'i döndür diyorum. Ya burada void de kullanabilirdik. Ama ben hani belki lazım olur diye hani böyle yazıyorum. Public güncellemeyi de yapalım. Güncellemek için de HTTP metotlarından put'u kullanıyoruz. Burada da dışarıdan bir ID gelecek ve bir language nesnesi gelecek. Ne diyorum? Return language data access layer update language deyip bana gelen ID'yi ve language'i metoduma parametre olarak gönderiyorum. Bu kadar. Bir de en son silmeyi yapalım. Dikkat ettiyseniz metod isimlerini hep HTTP metotlarını işte metotlarıyla aynı isimde veriyorum. Tamam, burada mesela public void ne diyeceğim? Delete. Bana dışarıdan bir ID gelecek ve language data access layer nesnesini kullanarak bu language'i sil diyorum. Evet, şimdi artık API'mizi test etme zamanı.
Benim el alışkanlığı sürekli build yapıyorum projeyi. Evet, şimdi çalıştıralım. Bize tabii ki bu şimdi bir hata verecek. Çalıştır diyelim. Çünkü class library'yi çalıştırmaya çalışıyor. Ben o yüzden şuna sağ tıklıyorum. Bunu başlangıç projesi olarak ayarlıyorum. Buradan çalıştıralım. Evet, projemiz çalıştı. Şimdi ne diyeceğim buradan? API slash controller'ımın ismini veriyordum. Controller'ın ismi language'ti. Bakalım ne gibi bir sonuçla karşılaşacağız. Burada yine aslında bize bir hata fırlattı. Diyor ki Programming DB Entities senin app config'inde tanımlı değil. Yani bu hatayı ben de hiç sevmiyorum ama maalesef yapıyor. Buradan ne yapmam lazım? Programming Data Access Layer'a geliyorum. İlk oluşturduğum proje. Buradan App Config'e geçiyorum. Burada connection string tanımlı ama senin API'ında tanımlı değil. Yani şu API projende tanımlı değil. Dolayısıyla ben bunu kopyalıyorum ve Programming API'nin configuration içerisine yapıştırıyorum. Tekrardan bakalım. Evet, o hatayı giderdik. Bu sefer de Entity Framework'ün DLL'ini bulamıyorum gibisinden bir hata veriyor. Yani şuraya Programming Data Access Layer'a eklemiştik Entity Framework DLL'lerini. Bunu bir de Programming API'ye eklemem gerekiyor. Buradan referansa sağ tıklıyorum. Add reference diyorum. Buradan browse deyip şuradan bir bakalım. Documents, Visual Studio 2017, Projects, Programming App. Buradan Data Access Layer'dan şu Entity Framework DLL'lerini projeme dahil ediyorum. Daha doğrusu dahil etmiştim ama bir kez de API projeme dahil ediyorum. Tamam. Buradan projemi bir build edeyim. Evet, build succeed dedi. Bu sefer sağlıklı bir şekilde sonucu almamız gerekiyor. Evet, bu sefer sonuçları düzgün bir şekilde getirdi. Gördüğünüz gibi benim database'imde ekli olan kayıtları burada XML formatta aldım ama bu XML formatta almam hiç önemli değil. Ben bunu yazılım tarafında JSON olarak kullanabilirim. Tamam, zaten şey yapacağız ileride. Yani tarayıcıdan çağrıldığında da JSON formatta gözüksün diye bir şey yazacağız.
Evet, güzel. API'm çalışıyor. Mesela 2 numaralı language'in bilgilerini görmek istersem bu şekilde görebilirim. Peki sorun ne? Sorun ben şu an ne yapabiliyorum? Ancak şu iki metodu test edebiliyorum. Niye? Çünkü benim şu an bir arayüzüm yok. Yani ben sadece get isteğinde bulunabiliyorum buradan. Herhangi bir post, put veya delete isteği gönderemiyorum. Dolayısıyla şu metotları test edemedim. Bir sonraki derste hani ben bu kurs boyunca herhangi bir arayüz geliştirmeyeceğim. Sonuçta bir API geliştiriyoruz. Yani arayüzde zaman kaybetmek istemiyorum. Onun için bir araç var. Telerik Fiddler dediğimiz. Bir sonraki derste post, put ve delete metotlarını bu program aracılığıyla test etmeye çalışacağız. Yani umarım bu ders anlaşılmıştır. Biraz farkındayım, yani biraz vites artırdık. Ama göründüğü gibi yani zor bir şey yok. Ne yaptım? İlk önce gittim bir data access layer ekledim. Hani sadece veri tabanı işlemlerini ben bu kısımda yapmak istiyorum. Entity Framework ile database'imi projeme dahil ettim. Sonrasında tek yaptığım şey Language Data Access Layer diye bir tane class yazmak. Yani burada birazcık işte Entity Framework bilgisi giriyor. Dediğim gibi bilmek zorunda değilsiniz. ADO.NET biliyorsanız eğer o şekilde de burada kayıtları döndürebilirsiniz. Sonrasında yaptığım tek şey de Programming API diye bir tane Web API projesi eklemek ve Language diye bir controller ekledim. Daha sonrasında ya komutları şurada uzun uzun yazmak yerine database komutlarını ne yaptım? Ayrı bir projeden çağırmış oldum. Tamam. Data Access Layer'ı da tabii ki API projeme referanslarına dahil ettim. Umarım anlaşılmıştır. Benden şimdilik bu kadar.